Sevgili gençler, sinir sistemi ile ilgili yeni bir başlıkla sinaps ve sinapsta iletim konusuyla karşınızdayım. Evet, ilk önce neyi anlamamız lazım? Sinaps, sinapsis, bir araya gelme demektir. Sinaps, kiminle kim bir araya geliyor? Bir sinir hücresinin aksonları, aksonlarının sinaptik uçları vardı. Hatırlayın, bu sinaptik uçlar, bakın burada bir sinir hücresinin sinaptik ucu başka bir sinir hücresinin dendriti ile veya impulsu götürdüğü bir salgı bezi ile veya bir kas ile yaptığı bu bağlantı noktalarına sinaps diyoruz. Sinir hücresinin başka bir dokuyla yaptığı bağlantı noktalarıdır. Niçin bu bağlantı noktaları var? Elbette ki impulsu karşı tarafa geçirebilmek için. Şimdi sinaps noktalarına odaklanalım. Sinapsın ilk bu soldaki hücresine presinaptik nöron diyoruz. Yani impulsu getiren ilk nöron. İkincisi post sinaptik nörondur. İki sinir hücresi arasında oluştuğunu varsayalım. Böyle bir sinaps inceleyelim. Evet, bu aksonun ucu, buna biz sinaptik uç diyoruz. Gördüğünüz başka bir dendrit ile bir araya gelmiş. Arada bir boşluk var. Birbirine değme yok. Bu boşluğa sinaptik boşluk diyoruz. Şimdi bu soldaki sinir hücresinin aksonuyla sağdaki dendrite neyi aktaracağız? İmpulsu aktaracağız. İlk önce şekil üzerinden ifade edeyim, sonra yazılı olarak tekrar etmiş olalım. İlk önce impuls akson ucuna gelir. İmpulsun akson ucuna gelmesi akson ucunu depolarize eder. Yani akson ucu uyarılır. Akson ucu depolarize olduğu zaman akson ucunda sinaptik keselerin içinde bulunan bu nörotransmitterler sinaptik keseyle beraber, bakın bu sinaptik kese gider, zarla birleşir. Zarla birleşince egzositozla sinaptik kese içindeki nörotransmitterler, bunları ezberlemek durumunda değiliz, birazdan bahsedeceğiz. Nörotransmitterler sinaptik boşluğa boşalır. Kırmızı noktalar şeklinde gösteriyoruz. Bu e, nörotransmitterler difüzyonla karşı hücrenin dendritinde onları bekleyen reseptörlere değdiği zaman impuls karşı tarafa iletilmiş olur. Bu geçiş nörotransmitterlerle olduğu için kimyasal bir geçiştir ve karşıya geçiş de difüzyonla olduğu için tabii ki sinir hücresindeki geçişe göre çok daha yavaştır. Şimdi bunu bir de yazılı olarak ifade etmiş olalım. Sinaptik iletim nasıl oluyor? Kimyasal yolla olur, oluyor. Nörotransmitter maddeler vasıtasıyla oluyor. Aksondaki sinir hücresindeki geçişe göre impuls, e, impuls iletimine göre daha yavaştır. Evet. Daha sonra sinaptik uçta sinaptik keseler vardır. Bu keselerin içinde iletimi sağlayan nörotransmitter maddeler vardır. Bunları hormon gibi düşünebiliriz. Nörotransmitterler egzostozla, hatırlayın, sinaptik boşluğa boşalır. Bunların bilgi taşıdığını düşünün. Egzostozla niye? Çünkü protein yapıda ancak egzostozla dışarıya atılırlar. Sonra difüzyonla karşı hücrenin dendritine veya kastaki hücreye, başka bir dokudaki hücreye difüzyonla ulaşırlar. Evet, impuls nörotransmitterlerle karşı hücreye taşınmış olur. Nörotransmitter dediğimiz maddeler, evet bu nörotransmitterler, bir tanesi biraz daha meşhur. Bunu çizgili kasları anlatırken tekrar edeceğiz. Asetilkolin, sonra serotonin, noradrenalin, dopamin ve histamin. Bunlar nörotransmitter maddeler. Şu asetilkolini aklınızda tutarsanız veya bu bağımlılık olayında da salgılanan dopamin de belki aklınızda kalabilir ama da illa da ezberlemek durumunda değiliz. Şimdi sinapslar niçin var? Belki bunun da cevabını biraz bulabileceğimiz bir olayımız var. Seçici direnç. Evet, sinir hücreleri beyindeki merkezi sinir sistemindeki özellikle bir sinir hücresi başka yüzlerce sinir hücresiyle ne yapıyor olabilir? Sinaps yapıyor olabilir. Yani bir impulsun gidebileceği yüzlerce başka sinir hücresi var aslında. Şimdi sinapsa gelen her impuls sinapstan geçemez. Bu olaya seçici direnç. Direnç engel demektir. Seçici engel diyoruz. Çünkü her sinaps, her impulsun her yere gitmemesi lazım. İşte salgılanan nörotransmitterler impulsun diğer nörona geçişini engelliyorsa durdurucu sinaps. Yani sinapsa gelen impuls bir yöne, bir yöne doğru gidişi engellenir. Buna durdurucu sinaps diyoruz. Gitmesi gereken yöne doğru ise gitmesi kolaylaştırılır. Buna da kolaylaştırıcı sinaps diyoruz. Bu sayede, bu sayede sadece hedef organların uyarılması sağlanmış olur. İşte sinapslarda impulsun biraz yavaşlaması da bunu sağlamış olur. Sinapslarda impuls biraz yavaşlıyor, adeta kavşağa gelen bir araç gibi hangi yöne doğru gitmesi gerektiğine karar veriyor ve o tarafa yönlendirilmiş oluyor. Yanlış yere gitmesi engellenmiş oluyor. Nörotransmitterler bilgiyi karşı hücreye aktardıktan sonra artık iletimin kesilmesi lazım. Evet, ne oluyor? Bu nörotransmitterler hidroliz edilerek parçalanıyor veya geri emiliyor, tekrar kullanılmak üzere. Evet, impulsu ve impulsta e, sinapsı ve sinapsta impuls üretimini bu şekilde sizlere aktarmış oldum. Evet, bu sinaps olayı, sinapstaki iletim soru olarak mutlaka karşınıza gelir. Bunu dikkatlice öğrenmenizde fayda var. Şayet faydalandıysanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.